Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte sayıları öğreneceğiz. Sıfır. Yani hiç yok mu? <laughs> Aha, ama ben varım. <laughs> Bir. Yani bir tane ben varım. <laughs> Yani iki zıplayış. Hazır mısınız? Bir, iki, üç. Dönme zamanı. Bir, iki, üç, dört. Dört tane yastık benim kalem. Beş. Beş tane oyuncak buldum. <laughs> Ama hepsi benim değilmiş. <laughs> Altı. Altı tane balon. Ah, uçmayın, bekleyin beni. Yedi. Yedi tane tüy topladım. Ah, biri uçtu. Sekiz. Sekiz kere kanat çırp. Hadi bakalım. Dokuz. Dokuz tane kurabiye. Ya, kim yedi bunları? On. On tane sayı, on tane kahkaha. Bir, iki, üç, kahkaha zamanı. <laughs> Videomu beğendiysen kanalıma abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.